Bir de böyle gübreden şey olur. Şöyle görünmez de. Ama bu eleyince çıkar meydana.
Arkadan şeyi de çek.
Neden? Neden orada biraz daha su getir ya.
Su mu?
Aha.
Getiriverdim ya.
Böyle toprağını yıkıyor, yıkıyor, yıkıyor. Demir tozlarını çektiriyoruz yani şöyle. Hiç içinde demir tozu kalmayacak kadar şöyle bitiriyorum. Altın ağır olduğu için orada kalıyor. Diğer madenler aşağı iniyor. Bak şimdi ister büyüteçle bak. Şu taşları da şöyle bir vidadan geçir. Topladım taşlar diye. Üçünü de burada yapalım.
Kaydırın biraz sağına soluna. Hı.
Bu definecilik değil bu. Bu altın tozu yani. Bu hobi amaçlı yapılıyor. Bu gittiğim bölgelerde böyle şüphelenen topraklardan numune alıp geliyorum dükkanda altın tozuna uğraşıyorum. Bazı arkadaşlar var, ben bu işi yaptığımı bilen arkadaşlar var. Toprak getiriyor bahçesinden, tarlasından veyahut da dağlardan. Şuna bir bakıveriyor. Onları yapıveriyorum. Bu da değişik bir hobi yani. Ben severek yapıyorum bu işleri yani, öyle şey değil. İşte böyle sevdiğim arkadaşlar getirdiği topraklardan altın var mı yok mu diye bakıveriyorum yani. Bir de bu altın oranı bizim denizde biraz çok düşük yani, mikron halinde. Uğraştığa değer mi değmez mi o ayrı bir iş. Ama Manisa tarafına biraz bol. Balıkesir'de madenler var, Uşak'ta var, Bergama'da var. Samsun'da bir tonda otuz altı gram bulunduğunu söylüyor televizyon. Elazığ'da bir tonda seksen ile seksen beş gram arasında olduğu bunu. Hani Türkiye'mizde var bu yani, bol miktarda çıkıyor. Bu altınları şey yapıyoruz. Mesela biriktiriyoruz, biriktiriyoruz. Epey bir oldu mu böyle bir gram, iki gram, üç gram oldu mu? Eritiyoruz bunları potada. Bunları birleştiriyoruz. Boraksla pişiriyoruz yani onları kaynatıyoruz. Birbirine bitir, birleştirip onların kuyumcu arkadaşlar var. Onlara tamirciler oluyor. Onlara veriyoruz yani.
Elin gerisinde var. Şu elin gerisinde iki üç tane var bak şurada.